Arkadaşlar merhaba. Belirli bir aradan sonra Yeşil Güç Excel ile tekrar beraberiz. Bu Yeşil Güç Excel'inin son güncellemelerden sonraki update'idir. Elimizden geldiğince sadeleştirmeye çalıştık bu Excel'i. Burada zaten görüyorsunuz 4 tane yeşil alanımız var. Bu alanlar üzerinden gidiyoruz. Fakat eğer siz daha değişik süzgeçler de yapmak isterseniz buradan filtreyi iptal edersiniz. Şöyle siyah alanı baştan sona filtre derseniz istediğiniz alanda istediğiniz gibi analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Excel'imiz açık, düz Excel. Burada sadece size yardımcı olmak, analizleri kolaylaştırmak amaçlı olarak bazı hesaplamaların sonucunu çıkardık ve sizinle paylaşıyoruz. Excel'imiz ücretsiz, grubumuza üye olan herkes bundan yararlanabilir. Videonun altına Telegram grubumuzun davetiyesini de bırakıyoruz. Oradan bu Excel'e sahip olabilirsiniz. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen Excel'imizi nasıl kullanıldığına dair fikirler verelim size. Mesela 7-10 tarihi itibariyle gördüğünüz gibi, yani bugün itibariyle update yaptık. Yani şu ana kadar öyle söyleyeyim. Zaten önceki videolara bakarsanız buraların nasıl doldurulduğunu anlayacaksınız. Biz tabii böyle update yaparken, şey yaparken, çalışırken falan nasıl hesaplamaların sonuçları nasıl gözüküyor dediğimiz için burada bir kısım maçlar, canlı maçları da neler olduğunu falan burada işaretledik. Şimdi gelelim. Mesela bakın bu maça bakarken ilk yarısı 0-1 bitmiş. Görüyorsunuz 2.76 oranda. Bakalım bu maç ne yapmış? Şimdi ilk önce biz süzgecimizi burada 1 nolu hesap, 2 nolu ve 3 nolu hesaplarımız var. 4 nolu. Bunu kullanmak size bağlı arkadaşlar. Biz ilk önce birden başlıyoruz. Tavsiye olarak 2'ye geçiyoruz. Sonra 3 ve 4'ü kullanıyoruz. Fakat siz bunda kalmak zorunda değilsiniz açıkça söyleyelim. Mesela 65 süzdürdük. 65'te 109 668 109 668 200 2 alt yapıyoruz her zamanki gibi. Bundan önceki maçları da görmüş oldunuz. Mesela hemen bakalım şu iki maça ne durumdalarmış. APHA maçı. Canlı sonuçlara girelim buradan.
Hafa. İlk yarısı belli değil. 0-3 bitmiş. Yani büyük ihtimalle beraberliktir 0-3. Bu şekilde de doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2,5 gol üst şu an devam ediyor. Yani gelmiş, o da tutmuş ve yani ilk yarısını içine girdiğimizde acaba görebilir miyiz? İlk yarı 0-1 bitmiş. Ayın yani bugün oynananlara göre baktığımızda bakın ilk yarıların ikisi de 9. ayda ilk yarılar 1-1 veya 1,5 gol üst bitmiş. Karşılıklı goller gelmiş. 10. aya girdiğinde mesela 0-1 0-3 olmuş. İkinci maçımızda bakalım o ne olmuş. Rezova maçı. Burada 0-1 0-2. 0-2 olmuş. Yani maçlar 2'den 2 bitmiş. Üstte ne olmuş? 2 bitmiş 9. ayda. 9. ayda gol olayları daha tutarlı gelmiş. Mesela bu birincisi. Bir de yani şimdi bu maç üzerinden yürüyerek neler yapabileceğimizi anlatayım. Başka maçta deneyeceğiz ama çok hızlı olalım. Çok da canınız sıkılmasın. 65'i bir kere kesinlikle, yani şu bir nolu kesinlikle işaretliyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun yanında bu maçın 3. hesabı neymiş? 4'müş. 4'e bakalım. Bakın 10. aydaki maçların ikisi de 2-0 2-0. İlk yarıda birer golle bitmiş. 9. aydakilere bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane maç 0 bitmiş. 5 maçın 4'ü 0 bitmiş. 5 maçın 3'ünün ilk yarıları 2 bitmiş. Yani çok hızlı olarak anlatıyorum. Yani buralara hiç girmeden şey olarak bakıyoruz arkadaşlar şu an. Mesela bu maç 8'miş 4 nolu hesabı. 65'e göre 4 nolu hesabı. Burada 8'i kullanırken artı ve eksiği de beraber deneyin arkadaşlar. Mesela bakıyoruz. 10'un da 11'inde birden x gelmiş. İki tane maçın şöyle bakın oransal bir şey. 9. aydakilerin bütün hepsi x gelmiş. 10. aya geçilmiş.
Mesela ayın ikisinde, 10. ayın ikisinde 2'den 1 gelmiş. Bugün de 2'den 2 geldi. Şimdi bu şekilde bakarsak şu maç büyük ihtimalle şey değil zaten, bununla ilgili değil, 65, onu çift tıkladığımız için geldi. Şöyle yapalım. Bakalım, bir daha yapalım. Kaybedelim onu. Şimdi bu maç ne olur? Bu maç 2'den 1 kokuyor arkadaşlar. Kızıl Yıldız maçı. 2'den 1 kokuyor. 8'lere baktığımızda 1-1 geliyor. Şurada da 2 tane 0 var mesela. 2'den 1. PAOK Yunanistan Ligi. Bakın. O da yarın. Bakın bu da yani Yunanistan çok şikeci bir ligdir. Hemen şöyle de mesela ETFTS açık maçları şey yaptık. 0-1-2. Aslında burada Next'i tamamlamış. İlk yarı gol var. 10. ayda ilk yarılarda gördüğünüz gibi favori olmayan takım atıyor. Yani burada bir gelme ihtimali var. PAOK maçından bahsediyoruz. Eksi 8'lerde 2'den 1 ve 2'den 1. Yani sadece şurada yerleri değişik. Bakın. Kuramsal olarak bunu zaten hep yapıyorlar. Analiz yapan arkadaşlarımız hemen görmüştür. Onun yanında hemen başka bir maça daha geçelim. Bakın şöyle. Excel'de hep aşağıdan yukarıya doğru analiz yapın arkadaşlar. Geçmiş maçlar, gelecek maçlar konusunda şey olur. Ama son oynanan maç her zaman için kale alın. Öyle söyleyeyim size. Mesela 5-10 tarihinde 81. 81. Birinci hesabı 81 olan bir maç. Baktığımızda 1, 2, 3. 3 tane 10. aylarda tabii yukarıya doğru gidiyor 81 hesabı. 41 437. Yine buraya geliyoruz. 41 437 2 üst 2 alt yapıyoruz. Baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5. 5 maçın 4'ü ilk yarı 1 bitmiş.
INL, INCL'ye bakalım. 1, 0, 2. INCL olarak yani ilk yarı gol 5. aylarda 1, 0, 2 olarak tamamlamış kendini. Yani bu next şikesini döndürmüş kendi içerisinde. Ayrıca yine bu kalsın böyle. İkilere bakalım. 1'den 1, 0'dan 0, bir 2 daha olsaydı büyük ihtimalle 2'den 2 bitecekti maç. Öyle söyleyeyim size. 4 nolu mesela direkt 2 nolu hesabı full yapıp 3 nolu hesabı 6 olan maçlara bakalım. 1-6 yani şu orana 1-6'lı oran var mı diye ona bakıyoruz. 1-6'lı oranlarda 2.5 üst gelmiş. Bakın 164, 166. İlk yarı gol gelmiş. 1-6 oranlı olanlarda. Mesela buradan da eksileri alalım mesela. 4 nolu hesabın eksilerini aldığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 maçın 1, 2, 3, 4, 4 tanesi maç sonu 2 gelmiş. Buraya baktığımızda. İzleyelim. Hemen aralardan başka bir maç daha seçelim. Böyle kaydırarak yapalım. Gollü bir maç mesela. 5-1 bitmiş bir maç. 30. 30 seçtik. 30 nolu ilk 30'a baktığımızda 4'ünde ne yapmış? 6 gol, 4 gol, 5 gol, 3 gol. 3 gol de bitirmiş. Şimdi ne yapalım? Mesela 3 nolu hesabı 0 olana bak. 2 nolu hesap 30 78 65. 30 78 65 200 2 6 yaptık. Bakıyoruz 6 gol, 5 gol, 4 gol, 6 gol. İlk yarıda gol var denebilir. En çok gol Slovakya'da ne yapmış? Favoriler gelmiş. Kupa maçlarında favori gelmiş.
Şuna baktığımızda ikili olan yok. Mesela 1.20'li var mı? En düşük oranı yok. 1'den 2 var yine görüyorsunuz. 1.65. 1.6'ları gördüğünde deplasmanda bu. 16, 8, 3, 2, 3, 1. İlk yarı gol alınabilirmiş. Hemen yine farklı bir maç daha bakalım. Yani sadece şu alanı anlatıyorum arkadaşlar. Burada siz zaten kodları falan her şey burada. Burada da istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Bunların sırası biz kendi çalışmalarımıza göre bunu değerlendirerek bu sıralamayı yaptık. Siz onları değiştirebilirsiniz. İnelim aşağı. Evet, devam edelim. 7-10. Bakalım. 19. Ayın 7'sinde oynanan maçlara baktığımızda 2 bitmiş. Zaten şu oranlarda birbirlerine çok yakın geliyor. Yine şöyle 40, 35, 91, 2 alt 2 üst yaptığımızda ilk yarı gol, maç sonu 2 bitmiş. ABD'de 4-5 gol olmuş. Brezilya'da 3, 2,5 gol üst olmuş. Oranları güzel. 9. ayda alt olmuş. 10. ayda üste geçmiş mesela. Bakın arkadaşlar. Şurada 3 nolu hesapta 8 ne yapmış? 4-5 gol yapmış. <clears throat> 4 nolu hesabında ne yapmış? Dediğim gibi birleri işaretlerseniz şöyle bir bakabiliriz. Ders 9. aya giriyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ya da 3 nolu hesapta mesela 0 yapıp şöyle şu maç neymiş? 31 yapalım.
Şunları da 1 yapalım mesela. Çıkıyor karşımıza. 2, 1-2 bir beraberlik. 1-2 bir beraberlik çıkıyor. Yani next'i görebiliyorsunuz burada. 1.5 gol üstü oynanır. İlk yarı, yani ben bunu görürsem mesela ilk yarı 1.5 gol üste girerim arkadaşlar. Şey yapmam. Bu şekilde. Birleri full yapalım. 11 938'e bakalım. Üstünde maç yok. 2'den alttan işaretleyelim. 0'dan 0, 2'den 2. Kadiz maçı da büyük ihtimalle Next'e göre 1'den 1 gelecek. Gol derseniz 1.5 gol üst. İlk yarı 0.5 gol üst. Uygun gözüküyor. Birinci ayınki maçına bakalım. 44. Mesela 134 524. 134 524. 2 alt 2 üst yapalım. İlk yarı gol. 1.50'lik bir şeye bakıyorum. 1.50 yok. Böyle bakıyoruz. 1.60 1'den 1. Bakın mesela buradan 1'den 1. 1 işaretlersek 1'den 1 gelmiş. 2 yaparsak 4 yaparsak maç sonu 2. Yani canlı bir maçsa ilk yarı 1 ise maç sonu 2 alınır. Şimdi şu an canlı maçlardan bir tanesine bakalım. Canlı. Yeni başlayan bir canlı maç. Bakalım. Adana Spor maçına bakalım. Adana Bandırma. Şuradan aşağı doğru inelim.
Adana Spor Bandırma. 37'ymiş. Temizle. 37 112 226. Şurada 2 alt 2 üst işaretledik. Bu ayın ilk maçı şöyle baktığımızda ilk yarı 0-0. Şu an için son oynanan maça göre gidiyor. Ama bu maça gol alınabilir mesela. Onun yanında şurada mesela 3'lerde veya 0'a gelelim. 37'de 0 yapalım. Maçı okuyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz şu an. Maç neler yapar? Ona bakıyoruz. 2'den 0 ne yapmış? Bugünkü maçların hepsi 8'de başlamış bu şeylerde. 0, eksi 1'e bakalım. Artı eksi 1. 10. ayda. Şurada 10. ay çıkmadığı için pek bir şey diyemiyorum. 166, 174, 0. Evet. Başka bir maça bakalım hemen. Duran maçı bakalım. Varsa 20'de Duran kaçta başlamış? Balingen maçı 20'de Balingen. Şuradan buna bakalım mesela. 37 68 68. 9. aydaki maçlar gelmiş. 6'ya bakalım. 3 nolu hesabına bakalım bunun.
Şuradan da 6'ya bakalım. İlk yarı 0. Yani şöyle 9. ay ama ilk yarı 0. Bu gollü Duran maçı. Balingen maçı. Evet. İlk yarı 0 gözüküyor. Maç sonu ne gözüküyor? 1. Bana sorarsanız 1 gözüküyor. Maç sonu da 1 gözüküyor arkadaşlar. Tabii çok böyle stabil bir şey vermediği zaman geçin. Her maçı oynayacağız diye bir şeyimiz yok. Kuralımız yok. Liverpool Ajax Napoli maçı. 4-10'da oynanmış. 36 birinci hesabı. 18 239. Şöyle yaptığımızda 1'e 2 gelmiş. Alt gelmiş, üst gelmiş. Kulübü yatmış. 7'ye bakalım. 7'ye 4. Böyle bakarsak çoğu maç ertelenmiş maçlar. 19. ay. 5 gol, 4 gol, 7 gol. İlk yarılar 1.5 gol üst, 2.5 gol üst. Bugün 19'da şu maç ne yapmış? Stal maçı. Hemen bakalım. Evet, Stal maçı da 2-1, 4-2 bitmiş. 2-1, 4-2. Yani 10. ayda ne yapmış arkadaşlar? İlk yarı 2.5 gol üst, 6-7 gol.
Bu şekilde kendinize uygun kısmını deneyin arkadaşlar. Bakın bu çok yüzeysel, hemen anlatmaya çalıştım size bunları. Kendinize uygun kısmını deneyin. Gol oynayın, taraf oynayın. Ne yapmış? Burada deplasman yenmiş. Yani şöyle baktığımızda da favori olmayan almış. Mesela 10. aydaki maçlardan bahsediyoruz. İşte burada canlı canlı da bir beraber inceledik. Gollü maç olduğu belli arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnşallah faydası olur. Grubumuzda bunu paylaşacağız. Yararlanın arkadaşlar. Ücret almıyoruz. Sadece YouTube kanalımıza üye olursanız, arkadaşlarınızı da bu kanala üye ederseniz, buradan zaten grubumuz da ücretsiz kısmı. Orada ücretsiz olarak da paylaşıyoruz. Yorum yazın, like yapın. Başka bir şey istemiyoruz. Excel'i istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zaten her şey açık Excel'i gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın. Hayırlı günler.